Babaannem.
Nasıl ya? Bizi buraya kilitledi mi şimdi?
Hmm.
Hey büyük Allah'ım, sen yardım et. Bu gece bu çocuklar barışsınlar. Bir daha da hiç ayrılmasınlar.
Azime Hanım. Azime Hanım lütfen kapıyı açar mısınız? Lütfen. Azime Hanım. Azime Hanım bakın benim eve gitmem lazım. Çok geç oldu, merak ederler. Dedem beni öldürecek.
Bir şey diyeceğim. O ne biçim laf şimdi ya?
Neyini beğenmedin?
Hani niye deden seni öldürsün ki? Ararsın kocamın yanındayım dersin. Olur biter yani. Ayrıca şu kapıya vurup durma, insanlar uyuyor.
Uyansınlar o zaman. Burada kilitli kaldık. Özel bir durum.
Demek özel bir durum bak. Şimdi işler değişti, bu özel durumu değerlendirsek mi acaba biraz? Hı?
Sakın bana yakınlaşayım deme. Bu numaralarını yemem ben artık.
Sen onu numara mı zannediyordun? Mesela bunun numarası kaç? 10 numaraymış. Benim favorim bu. Hı? Aa bak. Hayat ne yapıyorsun? Ha? Orada mı yatacaksın şimdi yani? Hayır, yapmadığın şey değil, o yüzden soruyorum. İstersen bir yastık getireyim sana, boynun ağrımasın ha?
Şuna bak ya. 10 numaraymış. Kendine gel. Aptalsın kızım sen. Gerizekalısın. Kötüye ne zaman bir şey olmuş ki bu kirpikli mikrobu olsun? Bir de kalkıp sıcacık yatağından geldim buralara kadar. Ha sana ne yani? Ne hali varsa görsün.
Beni seviyorsun çünkü canım. Balım benim, beni seviyorsun. Duydun beni?
Duydum. Ayrıca sen neden beni dinliyorsun? Ben kendi kendime söylenemeyecek miyim?
Elimde değil ki. Sesi uzaktan çok hoş geliyor.
Bak Murat zaten sinirliyim, üstüme gelme lütfen.
Gıcık ya. At gibiymiş işte. At gibiymiş. Kirpikli mikrop ya. Kandırmış resmen beni. Böyle arayayım merak edip buralara kadar geleyim diye de telefonunu açmamış. Ben de yedim saf saf.
Yardıma gelmemi ister misin?
İstemez. Yok bu böyle olmayacak.